Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber minişim, minişlerimi ve miniş eşyalarını gösteriyorum. İlk, <laughs> ilk öncelikle arkadaşlar şöyle minişlerin bir tane koltuğu var. Sonra böyle minişlerden çıkan bir tane minişlerin gene masası var. Arkadaşlar şimdi minişlerin yemekleri. Böyle bir tane sushi yemek var. Ondan sonra böyle bir tane havuç var. Sonra böyle bir tane peynir var. Burada şurası arkadaşlar boyanmalıdı. O yüzden hatalı biraz. Sonra minişlerin böyle mısırı var. Hamburger böyle. Sonra böyle bir tane patates kızartması. Sonra böyle bir tane güzel kapları var. Su içmek için herhalde. Sonra böyle bir tane bilgisayarları var. Böyle. Şimdi gelelim minişlere arkadaşlar. Burada ilk önce sahte minişlerle başlayacağım. Sonra gerçek minişler. <clears throat> Böyle bir tane sahte miniş. <laughs> Ya arkadaşlar şey düşüyor. Böyle bir tane sahte miniş. Arkadaşlar böyle. Sonra bir tane böyle var. Bunu baba yapıyorum. Böyle bir miniş. Sonra böyle bir tane miniş. Maymun yani. Maymun miniş. Burada da sincap miniş var arkadaşlar. Böyle. Böyle bir tane sincap miniş. Arkadaşlar sonra böyle baykuş bir miniş. Böyle baykuşa benzer bir miniş. Da tavşan miniş. Şimdi arkadaşlar gerçek minişlere geçiyoruz. İlk öncelikle böyle bir tane kuş minişimiz var. Sonra böyle bu da sincapa benziyor. Sincap bir miniş. Sonra bu da kedi, kurt gibi bir miniş. Çok tatlı. Sonra burada bir tane küçük minişimiz var. Çok tatlı, böyle küçük. En küçük minişim yani. Böyle.
Sonra böyle gri bir kedi arkadaşlar. Böyle bir gri kedi arkadaşlar. Son olarak da böyle bir kedi miniş gene. Çünkü bu çok tatlı. Arkadaşlar minişler ve eşyaları böyle arkadaşlar. Böyle kaç tane minişimiz var şimdi sayalım. Gerçek, ilk önce gerçek olanları sayacağım. Bir, altı tane arkadaşlar gerçek miniş. Şimdi sahte minişlerle beraber bir sayacağım. Bir, dur bir dakika. On iki tane minişimiz var arkadaşlar böyle. Öbürleri de eşyalar arkadaşlar. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolarla görüşürüz. Bay bay.